Merhaba arkadaşlar. Daha daha uygulaması Domino's Pizza hediye çeki dağıtımı ile ilgili kampanyadan bahsedeceğim. Öncelikle uygulamamıza giriyoruz. Ana sayfada ileriye doğru geldiğimizde hediye çarkını çevireceğiz. Burada onaylıyorum dedim. Hemen katılalım çekilişi. Buradaki kuponları Domino's uygulamasında kullanacağız. Ve ödülümüze bakalım. yirmi beş T L indirimimiz geldi. yirmi beş T L'yi orta boy pizzalarda kullanacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Daha dağdan kazandığımız yirmi beş T L ödülü kullanmak için Domino's uygulamasını indirdik. Adres bilgileriyle kayıt olduk. Burada beklemeden gel al kampanyasında orta boy pizzalar Türkiye genelinde kırk T L olmuş. Biz şimdi pizzamızı seçeceğiz. Süperos. Onayla dedik. İnce hamur, klasik kenar. En yakın yerdeki Domino's pizza mağazasından siparişimizi oluşturacağız. Sepet ekle dedik. Sepetimizde bir tane pizza oluştu. Gel al kampanyasındaki orta boy pizzayı kullanmak için promosyon kodu yazan yere geldik. Domino's. Daha dağdan kopyaladığımız kodu yapıştırdık. Ve kullan diyoruz kodu. Kodumuz gerçekleşti. Orta boy pizza on beş T L'ye geliyor. Daha sonra sepeti onayla diyoruz. Burada giriş yapmamız gerekiyor. Bizim hesabımız var. Google ile bağlan diyoruz. Hesabımıza giriş yapıyoruz. Sipariş ekranına geldik. Şimdi kartlarımız kayıtlıydı. Nice'la ödemeyi gerçekleştireceğim. kırk liralık pizza on beş T L'ye geldi. Siparişimiz gerçekleşti. İlk margarita pizza, ikinci pizzamız Süperos, üçüncü pizzamız karışık pizzettaydı. Şimdi sufle siparişi vereceğiz. Suflemiz de geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.